Merhaba, İstanbul Gelişim Üniversitesi Kariyer Geliştirme Merkezi Müdürü İpek Şenman ben. Yaklaşık bir yıldır üniversitemizin Kariyer Geliştirme Merkezi yöneticisi olarak görev alıyorum. Merkezimiz öğrencilerimize, tüm öğrencilerimize ve mezunlarımıza kariyer geliştirme faaliyetlerine yönelik çalışmaları gerçekleştiriyor. Bu süreçte biz öğrencilerimize iş hayatını hazırlarken iş hayatının, reel sektörün bizden beklediği yetkinlikleri üniversitenin birinci sınıfından itibaren kazandırarak onları sektöre hazırlamaya çalışıyoruz. Merkezimizde öğrencilerimize ve mezunlarımıza biz aslında içeride büyük bir kitlemiz var. Bu kitledeki kişilerin, öğrencilerin ilgi alanları, kariyer beklentileri tamamıyla birbirinden farklı olduğu için hepsini aslında kariyer reçetelerini birbirinden farklı şekilde uyguluyoruz. Bunlar kişilik envanterleri, ilgi envanterleri, kariyer planlaması, bireysel kariyer danışmanlığı gibi. Bunun dışında da bizim üniversitemizin akran mentor uygulamasıyla öğrencilerimize birebir de üniversitenin birinci sınıfından son sınıfına mezuniyetine kadar her türlü kariyer yolculuklarına destek oluyoruz. Öğrencilerimiz, aday öğrencilerimiz özellikle onlara söyleyebileceğimiz içerideki bütün programlarımız yenilikçi ve aslında bazı ilkeler üzerine oluşturulmuş. Programlarımız reel sektörün beklentileri, globalleşen ve gelişen teknolojiye yönelik tüm beklentileri karşılayan niteliklere göre oluşturuluyor ve en sondaki üçüncü kriterimiz de öğrencilerimizin yetkinliklerine, beklentilerine göre hazırlanıyor. O yüzden öğrencilerimiz üniversiteye adım attıklarında tamamıyla yenileşen ve sürekli kendini yenileyen programlarla karşılaşacaklarından emin olabilirler. Gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Öğrencilerimize dönem başları ve dönem sonlarında olmak üzere biz çeşitli faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Bunlar neler? Kariyer günlerimiz var. Öğrencilerimiz her türlü programa dahil olabiliyorlar. Üniversitemiz geniş bir araştırma merkezi yelpazesine sahip. Laboratuvarlarımız var. Bunun dışında Erasmus programlarımız var. Öğrenciler aslında birinci sınıftan itibaren her türlü faaliyetten istedikleri şekilde faydalanabiliyorlar. Bunun dışında yan dal ve çap dediğimiz çift ana dal programlarına da ücretsiz bir şekilde dahil olabiliyorlar. Bu süreçte bizim merkezimize gelirlerse onların ilgi alanlarına yönelik programların belirlenmesinde de destek olabiliriz. Kariyer günlerimiz, sektör günlerimiz, bunun dışında kariyer gezilerimiz, firmaları gerçekleştirdiğimiz bazı geziler oluyor. Öğrencilerimizin tamamıyla kişisel özelliklerine bağlı olarak bir kariyer rotası çizdiğimiz için mesleğe atılırken ya da iş hayatına atılırken öğrencilik döneminde kazanmış olduğu yetkinliklerle herhangi bir problem yaşamadan rahatlıkla iş hayatına adapte olabiliyorlar. Aramıza yeni katılan öğrencilerimize en önemli tavsiyelerimiz hangi programı seçerlerse seçsinler, üniversiteye adım attıkları andan itibaren mutlaka üniversitemizin bütün etkinliklerini aktif bir şekilde takip etsinler. Artık 21. yüzyılda iş hayatının bizden beklediği farklı yetkinlikler ve donanımlar olacak. Bunları üniversiteye başladığınızda bizler size destek olarak kazanmanızı sağlayacağız. Bu donanımları ve yetkinlikleri kazandıktan sonra iş hayatındaki diğer adaylardan sıyrılmanız daha kolay olacak. Aramıza katılacak olan yeni adaylarımıza en önemli tavsiyelerimizden biri hangi programı seçerse seçsinler, üniversite içerisinde kendilerini geliştirerek, yetkinliklerini arttırarak sektöre hazırlanacaklarını söyleyebiliriz. Kariyerleri için gelişimi tercih edebilirler.